Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer hangi map dedik? Map'in adı neydi ya? Neyse unuttum. <laughs>
Zorodon 85.
Ha tamam. Bu sefer Görkem abi geçen oyun iyi dayandı ama bu sefer daha iyi dayanacağız.
Evet.
Görkem abi senin arkandan kaçıyoruz, tamam mı?
Ben arkamdan şuraya doğru mu?
Hadi. Aynen. Kaçıyoruz abi.
Tamam, neredesin sen? Yanımdasın.
Kaçıyoruz. Kaç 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 kaç.
Uç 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 uç. <laughs> Eve git.
Uç abi uç, vallahi uç.
Git boş ver, git boş ver.
Takip et beni.
Behind.
Eyvah, buradan çıkış yok mu lan?
Abi. Gote geldi.
Gel abi çabuk gel. Geliyor musun?
Bak. Evet sen nereye gittin?
Eyvah eyvah eyvah. Şu herifi. Gel lan buraya.
Vur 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 vur, içeri kaçtı. Aha bir şey bulacak o, çabuk.
Ay chest aldım, çabuk kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, ne yapıyor?
Adam diamond aldı.
Abi ne yaptı? Dur geliyorum geliyorum geliyorum. Canın var mı? Abi onu öldüremeyiz, çabuk gel geri. Oo helal sana be, helal sana be.
Aldın mı buradakilerden?
Aldım aldım aldım. Gel abi çıkıyoruz. Helal sana be, aldım aldım.
Aldın değil mi? Aldım.
Adam set dizdi arkadaşlar. Çabuk kaç çabuk kaç.
Gel gel gel, şunu atayım sana, gel.
Çabuk kaç çabuk kaç. Kaç kaç, sonra alırız, kaç. Abi şu evin içine bakalım, bir şey çıkabilir. Kılıç lazım bize, kılıç ya. Bize kılıç lazım. Chest yok mu abi ya? Chest yok mu? Chest yok. Gel abi gel, çık çık çık. Kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. <laughs>
Ben çok istiyorum sanki ha.
Şu ileriye gidelim bakalım.
Dur. Evde var mı? Ah düştüm, tamam.
Neredesin? Hop, nereye kayboldun?
Ömer. <laughs>
<laughs> Abi ben de köprüdeyim.
Köprüdeyim, köprüdeyim ben ya, köprüdeyim. Şu sen misin?
<laughs> Biz aynen acilen bir kılıç bulmamız lazım ya.
Ne yemek yemek acil.
Benim yemeğe ihtiyacım yok. <laughs>
Bulacak ama işte yani ne?
Abi chest yok hiçbir yerde. Nasıl bir mapmiş bu ya?
Şunlardan al, şunları alamıyoruz. Şunlardan alsana ya.
Bakayım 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 dur. Şu yukarıda bir şeyler vardır inşallah. Ben yukarıya çıkıyorum abi.
Ender incisi buldum, gel sana vereyim.
Abi yukarıda da poh. Hiçbir şey yok.
Aa gel, chest var burada.
Aha, kılıç var mı?
Yok, domuz eti var istiyorum. Töbe töbe töbe.
Ulan. <laughs> Abi trollüyorlar bizi ya. Chest yok, bir şey yok.
Ben bu eti yemem, gel sana vereyim.
Gel gel gel. Ben aç değilim şu an, gel.
Ben bu eti yemem, günah bu et.
<laughs> Şuraya da bakalım. Abi chest chest chest.
Vardı.
Oo var bir tane. Aha kılıç buldum, taş kılıç hem de. Süper. Yemeğe ihtiyacın var mı?
Var mı? Atayım mı?
Yok yok yok, hiç gerek yok, yürü.
Elmas buldum bir tane de. Bak yemeğe ihtiyacın varsa vereyim.
Ne duruyorsun? Kılınç yapsana.
Bir tane elmasım var.
Tamam, aa tamam. Şuradan şuraya.
Dön gel abi. Map bitti, map bitti.
Abi, biz en poktan yere geldik ya.
<laughs> Vallahi billahi ya. Şu aşağıya atlasak chest var mıdır acaba? Neyse devam et ya.
Ölür müyüz acaba?
Gel gel boş ver. Riske atmayalım hiç. Beni takip et sen.
Risk dur. Anlaşıldı, tamam.
<laughs> Aha abi adam var karşıda. Vallahi adam var.
Bomba atıyor. Dur ben onu şununla çekeyim.
Abi kılıcın var mı senin?
Hiçbir şey yok bende. Sadece şey var.
Vallahi. Sen bunu alsana. Senin setin daha sağlam.
Olta var. Aa ben sana benim setimi vereyim. Gel sen şu seti al.
Yok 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 yok. Sen al bunu.
Şu, bak diamond al. El, altını bana ver.
Tamam.
Şey, demiri bana ver.
Tamam. Attım attım, almadım. Gel abi şuralara bakalım gel.
Aldım ya.
Aha adam var içeride. İçeride adam var. Aa içerideymiş lan, dışarıdaymış. Trollüyorlar bizi.
Şu an ona göre şu an.
Aa kılıç var abi, taş kılıç var. Al al.
Ver bana. Kopsun kıyamet kopsa.
Abi gel o adamı alalım gel. Gel.
Hey Tulay neredesin?
Gelsene abi, dışarıdayım. Abi bak.
Ömer evin içinden dışarı bak.
Abi dışarıdayım, gelsin.
Tamam geldim geldim geldim.
<laughs> Bak sana kapıyı açmış senin için.
Kapılar açıldı.
Suratına kapanıyor daha. <laughs> Hadi gel abi.
Kapatacaktım da.
Oyun bizde. Hep oyun bizde diyorum ama ölüyorum sonra.
Tam şu an oyun ikimizde de <laughs> ben hiç komik bir espri değildi.
<laughs> Totem mi yapıyoruz hadi.
Hadi. Böyle bir ev yapar mıyız bizim Hunger Games'ta ya? Bizim macerada, bizim Survivor'da.
Survival'da mı? Abi çok güzel evler yapacağız. Aklımda çok deli fikirler var, sen rahat ol.
Karışma ben ne diyorsun?
Sen rahat ol. Benim Minecraft'ta da bir tane modern evler serim vardı ama <laughs> daha bir tane video çektim ona.
Sen niye?
<laughs>
Sen modern evleri serisi bir tane zaten. Başka kaç tane olsun?
Hayır hayır, bir tane video çektim. Onu diyorum.
Ha.
Abi adam yok hiç bu arada.
O videoda
5 kişi kaldık.
gel yukarı gel. Gel yukarı gel, gel yukarı gel, gel.
5 kişi kaldık.
Ya çıkamıyorum ben, sen çıkarsın oraya. <laughs>
Aha, aha. Abi çıkamıyorum.
Ya boş ver çıkma ya, tamam.
Çıktım.
Ne var yukarıda, bir şey var mı?
<laughs> Dur bakıyorum. En tepeye çıkıyorum. Vallahi yukarıda bok var desem daha iyi olur. Yani hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aa, düştüm.
Tamam ben de geldim şu an.
Hadi atla aşağı. Allah.
Gel gel, burada ev var.
Boş ver evi ya, gel adam bulalım. Map'i de bilmiyoruz ama nereye gidiyoruz nereye gidiyoruz bilmiyorum vallahi.
Bende bir tane Ender abi var. Ender abi.
Gel abi gel.
Şuradan geleceğim ben. Neredesin sen? Nereye kaçtın hemen ya?
Neredesin sen ya? Heh, gel. Adam yok yalnız, 4-5 kişi kaldık galiba.
Ya daha ne işte, ne güzel.
Aynen.
Birinciliğe oynuyoruz.
Chest yok ya hiçbir yerde.
Hoppa!
Bu haritayı yapan çok cimri biriymiş ha. Chest koymamış adam hiç.
Bu harita yapan büyük ihtimalle savaş gazisi falan.
Abi gene aynı yere geldik ya. Köprünün olduğu yere geldik gene. <laughs>
Neredesin aşkım?
Gel bakalım böyle gidelim.
Neredesin ki? Köprüde mi?
Aşağı indim, yola indim. Köprünün yoluna indim.
Nasıl o?
Köprüdeyim, gel.
Köprüye mi?
Aynen gel.
Ha gördüm, şuradasın bak.
Aa gördüm gördüm, gel. Ortaya doğru gidelim bakalım. Chestler.
Orta neresi ki? Ben ortayı bilmiyorum.
Aa burası orta. Orta burası. Ya Allah.
Şunu. Aynen aynen. Ben oraya çıkamıyorum oğlum.
Abi bir de şey. Chestler yenileniyor ya. Aha adam gördüm. Çabuk gel abi.
Arkandayım.
Adam mı gördüm, hayal mi gördüm belli de değil. Ama bir isim gördüm sanki.
Chest'ten hiçbir yenilenmemiş abi.
Yok. Yenilenebilir yani.
Gel şu eve pusalım. Sen de büyük olan eve.
Gel gel, pusmayalım abi, adam arayalım. İki kişiyiz. Setlerimizi de sağlam öldürürüz. 5.
Ben kendime hiç güvenmiyorum ya.
Gel abi gel, sıkıntı yok. Neredesin? Hop.
Arkandayım.
Ha, aman. Vuramıyorsun değil mi bana?
Ben tam onu deneyecektim. Dur bir.
Doğru. Aa karşıda adam var. Gel gel gel, kapışıyorlar. Gel çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Arkandayım. Bak hızlı gideyim oraya, hızlı hızlı.
Geliyorsun değil mi? Oo oku var. Abi çabuk gel. Aa çabuk. Yavaş yavaş yavaş. Alacağız abi onu. Oku var.
Adam şey çekti.
Gel.
Şey yedi adam. Elma yedi adam. Öldürdüm ben onu.
Öl öl öl, sen mi öldün? Aa ben de öldüm, ben de öldüm.
Ruhunu görüyorum şu an. Bak
Abi nasıl öldük biz ya?
şerefsiz öldürdü lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda da gene fail olduk.
Ne bileyim böyle.
Artık diğer Hunger Games <laughs> videolarında görüşmek üzere ve kanalı takipte kalın arkadaşlar. Muhteşem bir Survival serisi gelecek.
Muhteşem oyunlar geliyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Görkem abiyle güzel işler yapacağız inşallah.
İnşallah.
Görkem abinin kanalı da hemen sağ üstteki karttan çıkıyor.
Gidin oraya.
Gidebilirsiniz oraya, bakabilirsiniz.
Bak. Sonra tıkla hemen.
Onda da çok güzel içerikler yapıyor.
Evet. Her şeyden biraz var.
<laughs> Aynen, her şeyden biraz.
<laughs> Kanalı takipte kalın.
<laughs> Evet.
Oyunlar geliyor.
Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oyunsuz kalmayın.